Bu hafta da yine estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı sevgili doktorumuz Emrah Aslan'la birlikteyiz. Ve kendisiyle göz kapağı estetiği mi dememiz lazım değil mi? Göz, göz kapağı estetiğini e, konuşacağız.
Evet.
Bütün sorularımı soracağım kendisine. Çok ilgili olduğum bir konu benim. <laughs> Bilgili de, yani bilgili den, denmez. Ama ilgiliyim, öyle söyleyeyim. E, göz, üst göz kapağı ve alt göz kapağı ameliyatı diye konuşabiliriz. Ama mutlaka altını çizerek <laughs> söylemek istediğim bir şey var. Ben mesela şey çok duyuyorum bunu. <laughs> Kusura bakmayın gülüyorum çünkü göz kapaklarını aldırmış diye bir tabir kullanılıyor. Yani göz kapaklarını aldırmış değil, göz kapaklarından ameliyat olmuş gibi bir şey söyleyebiliriz herhalde, değil mi?
Tabii böyle demek daha doğru. Aslında aldırmışla ifade edilmeye çalışılan şey oradaki fazla cildin alınmış olduğu.
Ha, kal, ha, tamam.
Evet.
Ee, iki, iki çeşitte mi ayırıyorsunuz siz mesela? Alt göz kapağı, üst göz kapağı. İkisinin de efekti aynı mı, farklı mı? Birbirini destekleyen e, operasyonlar mı?
Bu aslında ameliyat grubuna genel olarak blefaroplasti diyoruz.
Kim?
Bunun e, tıp dilindeki ismi karşılığı bu. Yani göz kapağı estetiği ameliyatı anlamına geliyor. Blefaroplasti olarak geçiyor. Üst ve alt göz kapağını ayrı ayrı e, sınıflandırmamızın sebebi iki kapakta olan değişimlerin ve dolayısıyla yapılacak olan işlemin birbirinden farklı olması.
Hmm.
Üst göz kapağında daha çok e, ilerleyen süreçle, yılların bize getirdiği yorgunlukla beraber, yer çekiminin etkisiyle, çok güneşli bir ülkede yaşıyoruz, bir yandan çok güzel bir şey ama güneşin cildi yaşlandırıcı bir etkisi var.
Evet.
Bu gibi nedenlerle ciltte zamanla bir gevşeme, bir fazlalık oluşuyor. Bazen hatta bu fazlalık o kadar fazla oluyor ki kirpikleri geçip görme alanımızı kapatacak düzeyde olabiliyor.
Hmm.
Alt göz kapağında ise daha çok bu bölgedeki yağ yastıkçıklarının biraz dışarıya doğru kendini görünür hale getirmesi, belli etmesi ve dolayısıyla bu da bizim göz bölgesi en çok böyle dikkat ettiğimiz alan olduğu için, kendimizde yaşlanmanın etkilerini ilk gördüğümüz yer olduğu için biraz canımızı sıkan değişimler oluyor ve bu yüzden de işte bu değişimi geriye çevirmeye çalışıyoruz alt göz kapağı estetiğinde.
Hmm. Kesin. Tamam, peki. Ee, hangi durumlarda kimlere yapıyorsunuz?
Normalde estetik ameliyatlar on sekiz yaşının üzerinde yapılırlar. Ama göz kapağı estetiği için biraz daha ileri bir tarih veriyoruz. otuz yaşın sonrası genel olarak. Ama otuz beş belki kırka doğru biraz daha bu değişimler ön plana çıkıyor. Daha belli hale geliyor. Üst göz kapağında ciltteki gevşeklik ve dolayısıyla bu bölgede hanımlar özellikle makyaj yaparken de çok rahatsız olabiliyorlar. Erkekler için gene aynı şekilde. Alt göz kapağında ise oluğun belirginleşmesi o bölgedeki, yani yanakla göz kapağımız arasındaki oluğun biraz daha meydana çıkması. Ben hep bu konuda şu örneği veriyorum. Bebeklere baktığımızda sadece yanaktan oluştuklarını görüyoruz. Hiç gözlerinin altında bir çizgi yok.
Çok tatlılar, evet.
İşte bize gençlik veya genç görüntü veren şey o bölgede böyle bir oluğun olmaması. O oluk ne kadar belirgin hale geldikçe, o yağ yastıkçıkları ne kadar kendini gösterdikçe o kadar kendimizde dert ediniyoruz bu konuyu belki de.
Şimdi mesela siz beni yönlendirin, biz sizinle uzun soluklu bir birlikteliğimiz olacak inşallah.
Evet.
Ee, göz torbası, gözaltı torbalarını da aynı çerçeve içerisinde incelemek, konuşmak ister misiniz? Yoksa sonra bambaşka bir konudur o da diyebilirsiniz bana. Ama mesela gözaltı e, kapağı, göz, alt göz kapağı operasyonunu yaparken torbaları da bir elliyor musunuz?
Aslında birbirinden çok ayrılabilecek konular değil.
Elleme ihtiyacı duyuyor musunuz? Tamam.
Çünkü aynı bölgenin esasında problemleri. Bu torbalar olarak anlatılan şey göz altındaki torbalanmalar, dediğim gibi bir çok özel bir zar var. Bu zar zamanla gevşiyor. Gevşeyince bir anlamda böyle sanki bir yalancı fıtıklaşma gibi yağ yastıkçığının kendini ön plana çıkartması. Buradaki cildimiz, göz kapağındaki cildimiz çok çok ince bir cilt. Altındakini biraz belli ediyor. Öyle olunca da işte o torbalanmalar ortaya çıkıyor. Bunun tabii
Yağ mıdır oradaki gördüğümüz şişlik, şişliğin altı?
bazen biraz cildin gevşekliği, bazen içerideki yağın biraz dışarı doğru çıkması, kendini göstermesi. Aslında gerçek bir fıtıklaşma değil çünkü önünde bir zar var ama bir miktar kendini gösterdiği için bir yalancı fıtıklaşma gibi belki bunu tarifleyebiliriz. Biraz da anlattığım gibi cildin gevşemesiyle beraber özellikle bir ışık geldiği zaman bir fotoğraf çekinirken ışıklı bir ortamda çok daha böyle e, evet o bizi şey yapıyor, kendini gösteriyor ve bizi belki rahatsız ediyor.
Gölgeli bir hal alıyor istersen. Hmm. Ee, mesela onun operasyonu, yani mesela onun operasyonu da aynı çizgi üzerinden mi yapılıyor?
E, Alt göz kapağında evet, evet.
Ee, şimdi o zaman ilk önce alt göz kapağından başlayalım diye hemen yönlendireyim. Hı hı. Aynı çizgi üzerinden mi yapıyorsunuz iki operasyonu?
Kirpiklerin hemen altından yapılan bir kesiyle buraya giriyoruz. Dolayısıyla dışarıda herhangi bir iz e, olmuyor, gözükmüyor. Kirpiklerin altında kaldığı için alt göz kapağındaki kirpiklerin. Bazen e, içeri taraftan da girdiğimiz oluyor daha genç hastalarda. Transkonjüktival blefaroplasti dediğimiz, yani içeri taraftan yaptığımız bir ameliyat bu. Ama her hastada uygulanacak bir teknik değil. Hastaya göre değişiklik gösterebilir.
Hmm.
Dolayısıyla iki anatomik bölgeye de aynı yerden ulaşıyoruz dediğiniz gibi. Ee, ve direkt göz kapağının üzerinden değil de hemen kirpik dibine yakın bir yerden olduğu için de bu iz birkaç ay sonra görülmeyecek neredeyse bir seviyeye ulaşıyor. Ee, çok belli olmuyor. Hatta çok az belli oluyor diyebilirim.
Ee, yeri açısından peki sizi o zorlayan bir operasyon mudur?
Göz bölgesi çok adı üstünde, yani bunun herhalde önemini anlatmama gerek yok.
Ya da hastayı da zorlayan bir operasyon mu?
Bütün izleyicilerimiz bunun farkındadır. Bir insanla tanıştığımızda ilk baktığımız yer orası.
Hı hı.
Bir insana iyi bir elektrik aldım veya e, ne bileyim çok sevdim dediğimiz yer aslında orası.
Dedirten şey de orası.
İlk oradan e, bir izlenim elde ediyoruz. Çok önemli bir bölge. Dolayısıyla burada yapılacak ameliyatların hiçbir zaman abartıya kaçılmadan ve mümkün olduğunca doğallığa yakın olarak gerçekleşmesi lazım ki sonuç iyi olsun, hastamız da memnun olsun.
Hı. Tamam. Biraz da üste geçelim.
Evet.
Üst göz kapağı, kapağına. Bu operasyonları yaparken e, lokal anestezi midir, genel anestezi midir mesela? Nasıl bir anesteziye e, başvuruyorsunuz? Ya da işte mesela e, göz kapağında Şunu da sorabilirim, şu şekilde de sorabilirim. Doğru mu soruyorum bilmiyorum ama belki izleyicilerimiz inşallah beni an-, siz de anlarsınız zaten. E, izleyicilerimiz de anlayabilirler. Biz sadece şu anda göz kapağı, kapak olarak kapat, kapanan kısımdan bahsediyor değiliz aslında. Hemen kaşın altındaki biriken kısım da aynı zamanda göz kapağı olarak geçiyor herhalde. Bazen böyle onun böyle çok düşüklüğünden de e, sıkıntı yaşanıyor. Yani mesela düşüklüğünden de kurtarabilen bir operasyon mu bizi göz kapağı operasyonu?
Ee, şimdi en başa alalım, şöyle anlatayım. Göz kapağı düşüklüğü bazen altta yatan başka sebeplerden de kaynaklanıyor olabilir. Yani sadece bir kozmetik, estetik nedenden kaynaklı olmayabilir. Bir nörolojik hastalık, yani sinirlerle alakalı bir hastalık veya bir başka metabolik hastalık
Hmm. Evet, bir arkadaşım var, tek gözünde daha böyle bir e, kısıktır, kasları az çalışır.
olabilir. Özellikle asimetrik olduğunda ve gün içinde sürekli artış gösterdiğinde bu tip durumların da incelenmesi ve dolayısıyla hastamızın ilk önce bir göz hastalıkları uzmanına veya bir nöroloji uzmanına gönderilmesi gerekebilir.
Bravo.
Eğer bu durum yoksa olay sadece buradaki cilt fazlalığı, bu bölgedeki gene üst göz kapağımızda da yağ yastıkçıktır, küçük yağ e, belki topçukları diyebiliriz var. Bunlardan kaynaklanıyorsa işte o zaman üst kapak ameliyatı yapıyoruz. Bunu lokal anesteziyle de yapabiliyoruz ama bazı hastalarımız e, iğneden veya bu deneyimden çok çok korkuyorlar. Bunun yerine genel anesteziyle de yapılabilir. Çok uzun süren bir ameliyat değil. Ameliyatta o bölgedeki cilt dokusu, fazla olan cilt dokusu üst göz kapağının kıvrımına uygun bir şekilde, dolayısıyla izi gözlerimiz açıkken hiç belli olmayacağı bir şekilde alınıyor. Şöyle bir e,
Sadece üstte kal, üstte gördüğümüz deriyi, sonuçta gözümde canlandırırsam eğer böyle katman katman bir deriden bahsediyorsak eğer üst katları kesiyorsunuz değil mi?
evet, şimdi o bölgede bir cilt dokusu var.
Yani.
Hemen altında çok çok ince bir kas var. O bölgenin bir anlamda bağ dokusu dediğimiz iskeletini oluşturan özel bir yapı var. Bir arada tutan. Dolayısıyla farklı katmanlar var. Ama bizim işimiz üst göz kapağında, evet sizin belki vurgulamaya çalıştığınız gibi daha çok ciltle alakalı.
Hı hı.
Alt göz kapağında mesela biraz daha işte o yağ yastıkçıklarıyla alakalı. İkisinin farkı, temel farkı da bu. Tabii ki farklı hastalarda daha farklı işlemler yapılabilir ama üst göz kapağı biraz daha cilde odaklı bir işlem gibi anlatabilirim.
Hı.
Ee, günlük yaşamda bize en büyük dönüşü bir anlamda yansıması da hastalar şöyle geri bildirimler alıyor. Ya dinlenmiş gözüküyorsun, daha sanki böyle bir kendinde zinde gözüküyorsun gibi gerek iş arkadaşlarından gerek çevresinden bir geri bildirimler alıyorlar. Belki gözlere baktığımızda biraz o göz kapaklarının düşün, düşüklüğü insanların bize biraz daha yorgun, halsiz olduklarını belki o izlenimi çağrıştırıyor.
Hı hı. Hissettiriyor. Ee, sonrasında böyle e, dikişle herhalde, dikiş demem lazım, bilmiyorum, onu siz daha iyi anlatırsınız.
Evet.
Dikişle kapattıktan sonra bantlayıp hemen yolluyorsunuz. Zaten e, Göz görüşlerinin daha iyi olduğunu.
Siz aslında konuya bayağı hakimsiniz.
Ben çok hakimim ama dikkatli konuşmam <laughs> lazım, kusura bakmayın.
<laughs>
Ben değil ama bir arkadaşım diyeyim, öyle anlatayım. Benim değil, ben <laughs> bir arkadaşımın <laughs> böyle bir operasyonu var ve şey, e, utanıyorum gerçekten. Beni yönetmenim beni durdursun. Ben neyi söyleyebiliyorum, neyi söyleyemiyorum çok fazla bilmiyorum. Çünkü bazı tabii ki dikkatli konuşmamız gerekiyor. Ben de yaptırdım diyebiliyor muymuşum? Ha, tamam yaptırdım zaten, biliyor herkes bunu. O yüzden çok rahat konuşamıyorum. Sorularımın hepsinin cevabını biliyorum aslında ama izleyicilerimiz için de bir şekilde e, açıklayıcı olsun da istiyorum. Estetik müdahalelerde genelde bir şeyin oturması bir sene alıyor. Ben mesela gözlerimin ve bakışımın altı ay sonra daha iyi bir hal aldığını fark ettim mesela.
Kesinlikle.
Bir oturma süreci var.
Kesinlikle.
Yani sizin bir kere kendinizin iyi bakması lazım her operasyondan sonra belki. Hem kendinize hem yaranıza, yara da denmez de dokunun iyileşmesi için vakit ve bakım uygulamanız gerekiyor.
Evet.
O yüzden de aslında çok dikkatli olmak lazım herhalde her türlü ameliyat için. Değil mi? Siz böyle ameliyattan sonra işte buz koyun diyorsunuzdur büyük bir ihtimalle.
Evet, özel bazı kremler veriyoruz. Gene bir miktar, tabii gözde bir miktar hafif bir kuruluk olabiliyor.
Daha güzel iyileşsin diye değil mi yarası?
Ona yönelik bazı damlalar veriyoruz. İlk üç dört gün tabii biraz daha ödem ve şişlik oluyor bu ameliyattan sonra. Birinci haftaya doğru bu yavaş yavaş oturuyor.
Benim kendi hocama bile soramadığım bir soru. <laughs> Çünkü bu sorunun cevabını duymak istemiyorum aslında ama izleyicilerimiz mutlaka merak ediyorlardır.
Sorunuzu tahmin ediyorum galiba.
Söyleyin. <laughs>
İkinci defa bir ameliyat gerekir mi? Evet. <laughs> Şimdi e,
Evet. Ne kadar sürer hocam etkisi?
şöyle anlatayım. E, Bir kere bu üç veya dört senelik bir ameliyat değil kesinlikle. Yani her beş senede bir olabileceğiniz bir ameliyat değil.
Yok yok.
Çok daha uzun süreli bir ameliyat. Zaten öyle olsa bu ameliyatı çok uygulanmazdı.
Yok. Tabii canım, aynen.
Kimse de belki olmak istemezdi. Ben hep şöyle anlatıyorum hastalarıma. Biz zamanı geriye alıyoruz ama zaman ondan sonra işlemeye devam ediyor.
Hı hı.
Gene işte sizin işten kaynaklı sürekli bu ışıklar altında oluşunuz veya bilgisayarla uğraşan hastalarımızda çok oluyor bu. Sürekli okuması gereken insanlarda oluyor. Bu göz bölgesi yaşlanma hızı biraz daha hızlı oluyor diğer insanlara göre. Biz zamanı geri alıyoruz, zaman tekrar işliyor. Belki altıncı yedinci dekada doğru, yani anlatmaya çalıştığım altmışlı yetmişli yaşlara doğru otuz otuz beş yaş civarı olan bir hasta bu ameliyatı bir ihtimal gerekebilir. Kesin gerekir demiyorum.
otuz otuz beş derken bana baktınız, fark ettim.
<laughs> Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Bakacak başka bir yer yok çünkü.
Ama e, sonrasında e, bir ihtimal gerekli olabilir.
<laughs>
Ama her zaman da olacaktır da diyemeyiz.
Farz edin ki hastamız kırk altı kırk yedi yaşında.
Belki o zaman daha uzun ömürlü de olabilir. Biraz da e, dokunun, e, cildin, bizim bütün ameliyatlarımızdaki en önemli doku cilt dokusu. Ne ameliyatı olursa olsun.
Hı hı.
Cildin biraz esneme kalitesine de bağlı. Bazen hastalarımız ameliyat olduktan sonra ciddi miktarda kilo değişimi geçiriyorlar.
Hı, evet.
Veya ciddi stres yaşadıkları bir süreç geçiriyorlar. E, bu tabii insanı ister istemez bütün hücrelerimizi etkiliyor, gözlerimizi hayli hayli etkiliyor. Dolayısıyla e, Bu, bu gibi şeyler de biraz daha bu şeyi hızlandırabiliyor, süreci hızlandırabiliyor.
İnşallah evlerden uzak diyelim, sıkıntı yaşamasın kimse ama şunu söyleyeyim hemen ben size.
İnşallah.
Ben e, bu operasyondan sonra göz çevreme daha e, nasıl diyeyim, nazik davranmayı öğrendim en azından, öyle söyleyeyim. Biz böyle gençlik, bir de işte iş hayatımızın çok böyle, bir kere zaten her gün neredeyse makyaj yapılıyordu bir dönem bana. E, vakitsizlikten çok yorgunken yatayım bir an önce falan diye haldır huldur göz çevremi böyle çok hızlı, sert falan böyle mesela sert, yani nasıl diyeyim, e, kağıt mendillerle falan bile sildiğim zamanlar oldu benim. Yani bilinçsizce söylüyorum.
Evet.
Şimdi gördüğüm zaman herkes uyarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Biraz daha dikkatli davranmak lazım göz çevresinde ama bu operasyondan sonra mesela biraz daha dikkatli davranmak da herhalde belki süreyi uzatabilir diye düşünüyorum.
Ee, kesinlikle göz etrafındaki cilt hanımlarda vücudun en ince cildinin olduğu yer.
Doğru mu?
Yani bütün cilt bölgelerini teker teker ölçsek şunu bulacağız. Göz çevresindeki cilt en ince olan cildimiz hanımlarda.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bölgede yapılacak bir, ben bir dermatoloji cilt hastalıkları uzmanı değilim ama şöyle anlatabilirim. Bu bölgede yapılacak bütün işlemlerin, temizlik olabilir, ma- makyajla alakalı olabilir.
Doğru yanlış kişiye sordum pardon <laughs> ama cevap verdiğiniz için teşekkürler.
Ama yani çok çok dikkatli olunması lazım. Lütfen güneşten mümkün oldukça uzak kalın diyorum. Çok güneşli bir ülkemiz var. Sadece insanlar bunu güneşlenmek gibi algılıyorlar. Hayır, biz araba sürerken bile ciddi manada güneşe maruz kalıyoruz. Arabanın içindeyken bile güneşe maruz kalıyoruz. Bu bölgenin yaşlanmasını çok hızlandırıyor. Güneş kremi lütfen kullansınlar.
Ya da gözlük kullanın.
Gözlük ve güneş kremi kullansınlar. Anlattığınız, çok güzel anlattığınız gibi bu bölgeyi her şeyle temizlemesinler. Çok özellikli olan bazı şeyleri kullanmak lazım. Ama e, sabah kalktığımızda hafif bir çayla yapılan bir pansuman bile, kompres bile, yani o bölgede biraz tutmak, biraz nemlendirmek, o bile o kadar olumlu ve pozitif etki ediyor ki bunu herkese öneririm. Zaman zaman ben de uzun ameliyatlar sonrası bunu yapıyorum.
Güzel.
Rahatlatıyor gerçekten. Kirpik diplerindeki o yağ akımını da hızlandırdığı için bir ferahlama oluyor.
Hı, nefis.
Bence pozitif etki ediyor.
Evet, tamam. Teşekkür ederiz hocam. Verdiğiniz bilgiler için sağ olun.
Rica ederim.
Bana da iyi bir haber verdiniz en azından, öyle söyleyeyim. Efendim yine çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, ama biliyorsunuz zaten hocamız uzun süre bizimle birlikte. O yüzden aklınızda bir konu varsa, aklınızda bir soru varsa sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşarak e, aktarabilirsiniz. Biz de kendisine mutlaka sorarız. Hatta bütün bir haftanın konusunu o bile yapabiliriz isterseniz diyelim. Tekrar tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Programımız devam ediyor.